Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar Minecraft'ta e, en son şu ikisini yapmıştım. Ama sonradan bu, bu ve bunu yaptım. Arkadaşlar e, bir de buraya bir tane yer yaptım. Burada at tutuyorum bir tane. Bunu şey yapacağım. E, binebiliyorum şu anda. Eğerim de var hatta. Bu eğeri nereden aldım diyeceksiniz. Şuradan da görmüşsünüzdür. Ben oyun dışında biraz oynadım. E, baltalı köylü ve yağmacılar geldi. Sırtlarında bir tane bayrak vardı. Onu aldım. Onları öldürüp bir tane sonra lanet geldi. Bilmem ne kehaneti diye bir lanet geldi. Sonra köye baskın yapıldı. Ben de gittim oradakileri falan öldürdüm. Üç kere baskın geldi. O baskında e, bir tane böyle canavar geldi. Onun eğeri de vardı. Onun eğerini aldım. Bir de şey vardı. Evet, bir de şey e, bu tasmayı da nereden aldım? Şeyden e, gezgin tüccarlar vardı. Onları öldürdüm. E, onlardan gezgin tüccarlardan şey aldım. Ve şu an şu üstte görüyor musunuz? Bilmiyorum. Şurada bir tane şey var. Köyün kahramanı diye. O şeyleri, baltalı köylüleri öldürünce, yağmacıları öldürünce köyün kahramanı oldum. Bir de burada lama tutuyorum bir tane. Bu lama ne yapabilirim bilmiyorum. Öyle tutuyorum işte. Evet, köyün kahramanlığı bitti. Hayır. Hayır, bitemez. Heh, geri geldi tamam. Artık köyün kahramanıyım. Buraya bir tarım yeri kurdum. Biraz geliştim. Bu yaylı tüfek de o zaten yağmacıdan geliyor. Benim niye kılıcım yok lan? Benim kılıcım yok. Ha, en son kılıcım kırılmıştı savaşırken. Bir de onlardan böyle e, zırh falan düştü. Göğüslüğü biz yapmıştık da pantolonla ayakkabı onlardan düştü. Şu an biraz kasıyor. Çık lan. Oo, acayip kasıyor. Neden kasıyorsun? Öğret. Bir şey çok kastırıyor oyunu. Dur bakayım. Arkadaşlar bugün yeni mikrofon alacağım. Diğer şeylere sesim yüksek çekebilirim belki. Bilmiyorum. Telefonda sıkıntı vardı. Kılıcım yok lan, sizi kesemiyorum. Dur kılıç yapayım. Lan dur, zıplayamıyorum ki.
Hadi üç, iki, bir. Hop. Telefondan oynayınca parkurcu olmuyorsun. Acıkmışım. Artık pişmiş tavuk yiyorum. Yani doydun doydun, daha nerene yiyorsun? Ha, bir de ben madende öyle bir kastım ki. Bak hem altın buldum. Bak bir sürü ama böyle bir sürü altın buldum. Bir sürü demir buldum. Bir de birkaç redstone bulmuştum. Onlardan çok fazla çıktı. O zümrütler de e, şeyden yağmacıları öldürünce çıktı. Bir de gezgin tüccardan da bir tane çıkmıştı. İşte böyle bir sürü demirim ve bir sürü altınım var. Kömür çok çıkartamadım. Yani kömürleri es geçtim. Almadım. Kömür lazım değil şu an. Yani bayağı bir kazdım. Aşırı kazdım. Yani video dışında kazmaktan yoruldum. Lan benim burada iki tane tavuğum vardı. Onlar nerede? İskelet sesi geliyor. Benim kılıcım yok. Dur, kılıç yapacaktım. Hep unutuyorum. Evet, iskelet sesi geliyor. Yakınlarda mağara var. Arkadaşlar ama iyi kastım ya. Sonra burada yemekler var. Yiyebileceğim. Çiğ, pişmiş fark etmez. Sonra burada e, tarım alet şeyleri var. Bunlar çöp. Çöpleri buraya koydum. Burada bir sürü odun vardı. Odunlarım da azalıyor ya. Abi niye bu kadar hızlı azalıyor odunlarım? Ben ne güzel bir sürü kasmıştım. Dur. Dur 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 dur. Kasıyor kasıyor kasıyor, çok kasıyor. Ee, hayır, demir vereceksin. Ama elmas bulamadım şu ana kadar. Bulsaydım güzel olurdu. Elmas çok zor ya. Benim niye başım dönüyor? Evet, buradan hemen bir benim çubuğum var mı? Var. Şöyle bir kılıç yap. Hayır, öyle değil. Böyle. Tamam. Niye oyun bu kadar kasıyor? Hayır dostum, nugget istemiyorum. Ah, kasma. Ha, bu arada altın bulmuştuk. Artık e, şuraya tekrar gir. Buradan roller coaster yapabiliriz.
Ee, şunlardan. Bu elektrikli ray için altın ve redstone gerekiyordu. Onları buldum. Neyse ki. Burada da bileği taşı diye bir şey varmış. Bunu da yaparız olmazsa. İlla kırmızı kum taşı basamak ve çarpık kalaslar istemiyor. Onu Minecraft hatası. Siz bakmayın ona. Aa, flama da yapabiliriz. Aynen. Ama bizim flamamız var doğru. Baltalı köylü flaması. Pillager. Tamam, artık elektrikli ray yapalım. Vagon zaten kolay demirden. Bugün ray sistemi düş döşeyeceğiz. Getir getir, bütün hepsini getir. Ver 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 ver. Tamamdır. Şöyle. Bir tane vagon yap ilk önce. Tamam. Şimdi dur, vagonu şuraya koy. Elektrikli ray nerede? Evet, burada. Ee, aban, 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 aban. Niye bu kadar az yapabiliyorum? Çubuk mu yetmiyor? Oo, altın yetmiyor. Oha, altın o kadar az mı? Neyse, elli dört tane yeter herhalde. Hatta bir altı tane daha yapayım. Tamam, altmış. Altın, altın bayağı azaldı lan. O kadar beklemiyordum. Neyse. Şimdi bir de normal ray yapalım. Çünkü yanları normal ray döşemek zorunda kalacağız. Oo, on altı tane, tamam, güzel. Tabii biz bir on altı tane daha yapalım. Bu elektrikli ray biraz maliyetli çıktı. Böyle tahmin etmemiştim. Tamam. Hadi şimdi ray sistemini döşeyelim. Elektrikli rayı ver. Yaylı tüfeği at. Vagonu ver. Bir de bunu ver. Tamam. Bu anlaşıldı bu bölüm. Korktum ya. Korktum vallahi korktum. Bir anda gelince. Ben şu an hala çalışma masasında olsaydım o beni öldürmüştü. Tamam, yanın. Pislikler. Bir de şuraları creeper patlatmıştı. Hayır hayır hayır. Hayır hayır, gelme. Yaklaşma yaklaşma, git. Git. Hoş. Oh, hepsi öldü. Topla. Bunun okları bana ihtiyacım var. Ha, creeper. Patlayacağım mı lan? Burada çıkış yeri var. Gel. Gel creeper. Gel creeper. Creeper.
Gel Creeper. Gelsene Creeper. Ama gelmiyorsun Creeper. Ya niye gelmedin? Tamam, sıkıntı yok. Şuraya da bir alan yapmıştım. Dur bakayım. Burada canavar doğmuş mu? Doğmamış. Üzdü. Çok üzdü. Bu arada köyün kahramanı olunca şey oluyor arkadaşlar. Ee, mesela bir köylü bulalım. Kurt var, kurt var, kurt var. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kurt var, kurt var, kurt var, kurt var. İnşallah tek kemikle şey olursun. Lütfen. Aferin oğlum. Gel. Gel, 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 gel. Sen benimsin, sen benimsin. Seni kimseye vermeyeceğim. Gel oğlum. Gel. Tek kemikle suya mı girdin lan? Tek kemikle besleyebildim. Gel. Gel. Sana isim vereceğim yakında. Pardon, özür dilerim. Seni nasıl besleyebilirim? Sen bununla besleniyorsun. Tamamdır. Sen burada otur, tamam mı? Hiçbir şey elleme. Evet. Bir tane de kurt sahiplendik. Güzel. Bu bölüm güzel geçecek. Hmm, şuradan başlayalım. Bir dakika, benim redstone ihtiyacım var. Kızıl taş meşalesine. Benim redstone'larım üstümde mi? Üstümde. Bende çubuk da var. Redstone meşalesi yapabilir miyiz? Tamam. on sekiz tane yeter herhalde. Bakın şimdi bunu buraya koyuyoruz. Hop. Aktif halde. Güzel. Şimdi buraya döşe, buraya döşe, buraya döşe, buraya döşe, buraya döşe, buraya döşe. Buraya döşe. Evet, buraya kadar yetmiyor. Bir dakika ya, bunlar çok pahalı değil mi? Seni kır. Dur ben sizleri bir kırayım. Bunlar pahalı vagon şeyler, raylar sonuçta. Evet, buraya normal ray döşemek lazım. İşim zor, işim zor. Bir de telefondan yapıyorum. Normal rayla gel. Buradan bir üçlük hızlan. Tamam, devamını normal ray. Buradan dön. Buradan dön. <laughs> Baş döndürücü olay. Buradan bir üçlük hızlan.
Biraz daha sık sık mı koysam acaba şeyleri? Anam ray bitti. Ray bitti, ray yap. Ray yap. Bu kadar biteceğini zannetmedim. Normal ray yap. Normal ray yap. Yap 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 yap. Tamam. Normal ray güzel. Bak buradan köyü gezelim. Şöyle buraya bir üçlük. Pat. Örümcek sesi miydi o? Evet, örümcek sesi geliyor bir yerden. Aa bir dakika lan, bu yola böyle koyabiliyormuşuz. Tamam, güzel. Ne? Hadi bakayım. Geri sar. Olmaz. Orayı biraz dönek yaptım. Ben roller coaster yapmayacağım abi. Bana blok ver. Bana blok ver, bana blok ver, bana blok ver. Bu da olur. Bir dakika, bunun yerine koyamam. Bunun yerine koy. Abi game modda olsaydım şimdi uçarak yapardım da. Game modda değilim. Game modda olmamanın kötülükleri işte. Evet, biraz köyü gezelim. Şöyle. Böyle. Ha yeter. Hayır lan, oraya değil. Tamam yeter bence. Şuradan gidelim. <laughs> Köyü gezmedim. Köye tam mı girecekken hop yana dön. İşler bu. Hmm, burada su var. Oraya kadar bloğum yetmez. Buradan geç.
İneklerin üstünden geçeceğim. Dur bakayım blok yetecek mi? Yüzde bir milyon yetmeyecek. Evet yetmedi. Ama abi ben bunu yettirir miyim? Yeter. Yeter abi, bu bloklar yeter. Bak şimdi seyret. Lan. Lan ben o tarafa mı yürüdüm ya? Neyse. Buradan hep elektrikli vagon kullanacağım. Pardon, ray. Bak bu köşelere illa bu raydan koymanız gerekiyor, yoksa dönmüyor. Onu bilmeyenler var, söyleyeyim dedim. Bak gördünüz mü, dönmüyor. Ben de yanlışlıkla onu koydum. Bunu koyacaksınız, bu döner. Dönerse senindir. Bak şimdi. Buradan gelecek, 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 gelecek. Buradan fırlayacak. Buraya koysam bunlar etkilenmiyor değil mi? <laughs> Evet, onu nasıl yapacağız şimdi? Hadi bir bakalım. Ee, onu nasıl yaparız? Ha ha ha. Malzemeden çaldım. Dur bakayım. Şimdi buraya koysam etkilendi. Hmm, şurada etkilenmiyor. Buraya koyarsam iki tarafta etkilenir. Sonra buraya koyarsam da iki taraf etkilenir. Ve en son olarak bunlar niye geziyor ya bu köylüler? Buraya koyarsam devamı da etkilenir. Buradan hop diye fırlarsın buraya. Değil mi? İnşallah. Buraya koyulmuyor değil mi çitin üstüne? Hı hı. Üzdü. Buradan böyle gelirsin, böyle gelirsin, böyle gelirsin. Burada elektrikli ray kullanırsın. Sonra da böyle gelirken kısa bir yol yaptım ya. Evet, on dakikamı bu yolda harcadım.
Bura değil, şura bir yana. Tamam, şimdi. Evet, içeri girelim. Gece olmadı. Gece ol. Güneş battı mı? Güneş, güneş nerede? Tamam, güneş batıyor. Yatak çok uzakta. Al yat. Küçük bir yol yaptım. Burada bitecek. Bana blok ver. Evet, bloğum yok. Hayır, bu değil. Şurası. Ben madenden bir sürü taş kazdım abi. Bu taşları yanımda tutmam gerek. Hem de hepsini. Bir dakika, benim üstüm çok dağınık ya. Üstümü toparlayayım da geleyim. Evet, üstümü toparladım da geldim. Güzel. Üstümde dağınık bir şey yok. Lan dur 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 dur. Buraya bundan koy. Ora bitiş. Orada gidiş. Hadi bakalım. Lan dur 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 dur. Kız gitti. Üf. Gel buraya gel. Dur, yetişebilir miyim? Den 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 den. Den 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 den. Orada sen niye takıldın? Ha, oraya yetmedi mi? Olsun, ben kendi elimle sürerim. Bak sakın. Bensiz gitme. Bin bin bin. Lan binemedim yine. Aa, gel buraya. Hayır sakın. Evet. Oo. Sen burada dur. Sen bir gelebilir misin? Sen tetikliyorsun onu. Seni şuraya koy. Hayır hayır hayır, hayır. Sakın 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 sakın. Heh, tamam. Az kaldı, ittiriyordum. Hayır hayır hayır. Bu tetiklemiyormuş. Ha, ben burayı halletmem lazım. Gel buraya. Bu video çok şey geçecek. Gel abi. Gel sen başa.
Sen sonra. Tamam, şimdi halloldu galiba. Bakalım. Ve evet, çok güzel. Tamam, buradan buraya. Bay bay.